Ben ne zaman şu penseyi elime alsam ta Maraş'taki atölyeciler bana dümdüz giydiriyorlar, biliyor musunuz? Size ahlaksızlığın kitabını yazamam ama fotoğrafını, hatta videosunu bile çekebilirim, gösterebilirim. Bakın arkadaşlar. Şimdi dışarıdan ne görüyorsunuz? Çok güzel 14 ayar şöyle süzme bir çerçeve görüyorsunuz, değil mi? Çok güzel bir şey. Bunu teraziye atıyoruz efendim. Kaç gram geliyor? 7.82 gram. Çok güzel. Şöyle bir dışarıda baktığınız zaman üzerinde totalde ne kadarlık bir taş vardır? Şöyle göz ucuyla baktığımız zaman 0.20 ya da 30 santimlik bir taş vardır. Öyle mi? Öyle. Ama diyorlar ya hani madalyonun bir de bir arka yüzü vardır. Efendim biz bunun arka yüzünü bir çeviriyoruz. Bir çeviriyoruz. Şunun içindeki şu atom bombasını çıkarıyoruz. Teraziye atıyoruz. Çekiyorum taşı, bırakıyorum 0.60 santim. 0.60 santim çarpı 685 çarpı 4340 dediğimiz zaman 1780 lira sadece taştan geçirmiş oluyor. Üzerindeki taşları daha saymıyorum ha. Hani şu TikTok'ta, Instagram'da meşhur olan bir tane sıvacı usta vardı. Bilenler bilir. Eline mastarı alıyordu. Duvar yanlış geldiği zaman Kürtçe ifade ediyordu. Diyordu ki Kalıpçı evhani mastar bikeve nizam çikite.
Mekuna te. Lütfen. Küsmek yok.
Atölyeci evhani kevir nizam bikeve çikite. Bakın halkı bu şekilde kandırıyorsunuz. İnsanları bu şekilde salak yerine koyuyorsunuz. Şöyle 1 gramlık, 1,5 gramlık taşı getiriyorsunuz. İnsanlara satıyorsunuz ve Allah'ım sen bize helal rızık ver. O Allah'a kurban olayım. O rızık sana nasıl helal olsun be? Sen onu nasıl çoluğuna çocuğuna yedireceksin? Başka bir şey demiyorum.